Günümüzden tam olarak seksen sekiz yıl önce Ukrayna'da milyonlarca insanın açlıktan öldüğü Holodomor adında korkunç bir facia yaşandı. Yaşanan bu faciaya kötü hasat, kuraklık veya doğal felaketler sebep olmamıştı. Tamamen insan eliyle var olmuştu ve bu korkunç el Stalin'e aitti. Bu kıtlık, Ukrayna halkını yok etmeyi hedefleyen Stalin tarafından geliştirilmiş bir politikanın sonucuydu. Bu politika sonucunda milyonlarca insan açlıktan kırılarak hayatını kaybedecekti. Gulag toplama kampını anlattığımız belgeselimizde Sovyetler Birliği'nin baskı rejimini ve gaddar uygulamalarını kelimelere dökmeye çalışmıştık. Bu videomuzda ise Stalin ve Sovyetler Birliği'nin insanlık dışı Holodomor politikasını anlatacağız. Holodomor katliamının temelleri Sovyetler Birliği'nin uyguladığı kolektivizasyon politikasına dayanmaktadır. Bu politika Sovyetler Birliği tarafından bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında uygulamaya konulmuştur. Aynı zamanda bu yıllar Batılı devletlerde büyük buhran döneminin yaşandığı yıllardır. Sovyetler Birliği ise büyük bir savaştan yeni çıkmış ve Ekim Devrimi ile birlikte yeni bir yapılanmaya girmiştir. Kolektivizasyon politikasının asıl amacı tarım arazilerini, ekilen ham maddeyi ve ürünü devlet tekelinde toplamak ve halka dağıtımını sağlamaktı. Böylelikle hem halkın geneli tarım ürünlerine erişebilecek hem de ülke ekonomisi devlet kontrolüyle gelişecekti. Ancak Ukrayna için tek sorun kolektivizasyon politikası değildi. Stalin'in Ukrayna üzerinde başka amaçları da vardı. O dönemlerde Sovyetler Birliği'ne bağlı bir ülke olan Ukrayna muhalif bir devletti. Ekim Devrimi sırasında Ukrayna bağımsızlığını ilan etmişti ve bin dokuz yüz on yedi bin dokuz yüz yirmi yılları arasında Bolşevik rejimiyle mücadele ediyordu. Bağımsızlık kazanılmıştı ancak Sovyetlerin baskıları neticesinde tekrar Rus İmparatorluğu altına girilmişti.
Ancak Ukrayna halkının neredeyse tamamı Stalin'in politikalarına bağlı kalmıyor ve Sovyetler Birliği'nden kurtularak bağımsız bir devlet haline gelmek istiyordu. Ukraynalı vatandaşlar Stalin'in kolektivizasyon politikasıyla tüm özel çiftliklerin zorla devlet kontrolüne alınmasına karşı önemli bir muhalefet oluşturmuştu. Ukrayna'nın bu muhalif tutumu Stalin tarafından bir tehdit olarak algılanmıştı. Ukrayna'nın varlığı Sovyetler Birliği bütünlüğünün sağlanması açısından önemli bir engeldi. Holodomor'un diğer bir nedeni ise Stalin'in bölgeyi tamamen Rus ırkıyla doldurmak istemesiydi. Bu nedenle Ukraynalı vatandaşlar azınlık olarak görülüyorlardı. Diğer bir yandan Ukrayna toprakları bölgenin en verimli tarım arazilerine sahipti. Stalin ise bu arazilerde hakimiyet kurmak istiyordu. Böylece Ukrayna'nın direnişini yok etmek ve hedefe ulaşmak için açlık gibi korkunç bir yöntem seçilmişti. Bu amaç doğrultusunda Ukrayna üzerinde kolektivizasyon politikası uygulanmaya başlandı. İlk olarak zengin çiftçilerin ve arazi sahiplerinin malları ellerinden alındı ve devlet bünyesinde toplandı. Artık Ukrayna vatandaşları kendi arazilerinde yetiştirdikleri ürünlerin tamamını Sovyetlere vermek zorunda kalıyordu. Sovyetler Birliği ise arazi sahiplerine çalıştıkları gün karşılığında ödemeler yapıyordu. Ancak ödenen miktar o kadar azdı ki bu parayla ortalama bir ailenin geçimini sağlaması mümkün değildi. Köylüler kendi topraklarında devletin işçisi haline gelmişti. Halkın artık dayanabilecek gücü kalmamıştı. Ürettikleri her şeyi devlete veriyor ve karşılığında çok düşük bir ücret alıyorlardı. Bu neticede vatandaşlar arasında isyanlar başlamış ve Rus hükümetine karşı ayaklanmalar çıkmıştı. İşte bu noktadan itibaren Stalin artık daha vicdansız hale gelecekti. Ukrayna'da yaklaşık yarım milyondan fazla insan Sovyet rejiminin tarım uygulamalarına isyan ettiği için evlerinden sürüldü. Yük trenlerine dolduruldu ve sürgün edildi. Sürgün sırasında binlerce Ukraynalı açlıktan, hastalıktan hayatını kaybetmişti. Ancak tüm bunlar Sovyetler Birliği için önemli değildi. İsyanlar sonucunda bölgeyi kontrol edebilmek için binlerce asker Ukrayna'ya gönderildi. Köylüler zorla çalıştırılıyor ve bütün üretimleri ellerinden alınıyordu. Bu zorlamalar sonrasında Ukrayna vatandaşlarının büyük bir bölümü ülkeyi terk etmek zorunda kalmışlardı. Ancak Stalin buna da engel oldu. Sınırların tamamı Sovyet askerler tarafından kapatılmıştı. Ülkeye giriş ve çıkışlar yasaklandı.
Ukrayna bir hapishane haline getirilmişti. Vatandaşların gösterdiği muhalefet cezasız kalmamalıydı. Baskılar günden güne artıyordu. Sovyet askerleri halkın elinde bulunan tahıllara da el koymaya başlamıştı. Evlerde yapılan aramalar insanları son yemek kalıntılarından mahrum edip açlıktan yavaş yavaş ölüme terk etmişti. İnsanlar yiyecek yemek bulamıyorlardı. Köylünün elinde bulunan bütün ürünler devlet tarafından tek tek toplanıyordu. Tarlalardan ürün çalan vatandaşlar idamla cezalandırılıyordu. İnsanların bütün yiyecekleri, tarım hayvanları ve hayatta kalabilmelerini sağlayan her şey ellerinden alınmıştı. Ukrayna'daki bütün bölgeler askerle çevriliydi. Kimsenin kaçamaması ve hiçbir yardımın gelmemesi için bütün sınırlar kapatılmıştı. Stalin'in aldığı karara göre açlık çeken bölgelerde yaşayan köylülerin Sovyetler Birliği'nin diğer bölgelerine geçmeleri yasaktı. Artık bu durum silahı açlık terörü olan komünist hükümetin Ukrayna halkına karşı başlattığı gerçek bir savaş haline gelmişti. Sovyet hükümeti evlerdeki buğday, yiyecek ve evcil hayvanlara el koymak için özel gruplar oluşturmuş ve sürekli halkı denetlemeye başlamıştı. Bu gruplar polis, güvenlik güçleri ve yerel Komünist Parti üyelerinin tüm personellerinden oluşuyordu. O sırada ana dilde eğitim veren okullar kapanıyor, bilim insanları ve aydınlar zulüm görüyordu. Tüm bunlar suni açlığın Ukraynalıların kimliğini ve Ukrayna milletini yok etmek için yapıldığını ispatlar nitelikteydi. O dönemlerde Komünist Parti hasadını teslim etmeyen herkese karşı en acımasız baskıların uygulanmasına dair kararlar alıyordu. Yapılan aramalardan dolayı son yiyecek kalıntıları alınmış olan köylüler resmen ölüme terk ediliyordu. Stalin hedefine ulaşmıştı. Sovyetler Birliği tahıl satışını dört kat arttırmıştı. Sanayiler kurulmuş ve batılı ülkelere ihracatlar yapılmaya başlanmıştı. Ancak Ukrayna vatandaşları açlıktan kırılıyordu. Yiyecek yapmak, ürün toplamak veya dışarıdan ürün satın almak yasaklanmıştı. Ukrayna tamamen kıtlığa teslim olmuştu. İnsanlar açlıktan ölmeye başlamışlardı. Sadece çimen yiyerek hayatta kalmaya çalışıyorlardı. Ancak çok geçmeden hayatını kaybediyorlardı.
bin dokuz yüz otuz üç yılında Ukrayna'da yaşanan açlık zirveye ulaştı. İstatistiklere göre Haziran ayında Ukrayna'da bir milyondan fazla insan hayatını kaybetti. bin dokuz yüz otuz üç yılında her gün otuz dört bin kişi, her saat bin dört yüz kırk kişi ve her dakika yirmi dört kişi hayatını kaybediyordu. Bu korkunç rakamlar dikkate alındığında bir ülkenin nüfusu kadar insan sayısının yarım yılda yok olduğu söylenebilir. Her Ukraynalı vatandaş ailesini, akrabasını ve arkadaşını bu insanlık dışı politikalar neticesinde kaybetmişti. Suni bir şekilde bir milleti yok etmek için yapılan Holodomor, Sovyet Rusyası'ndan ayrılmak istediği için Ukrayna'ya karşı uygulanan amansız bir cezaydı. Amaçları Ukraynalı vatandaşları korkutmak ve uyumlu bir millete dönüştürmekti. En büyük darbe ise milletin temelini oluşturan köylüleri hedef almıştı. Milyonlarca masum insanın yanı sıra tüm toplumsal yapıyı da yok eden açlığın amacı, Sovyet rejimin yönetimini ne pahasına olursa olsun dayatmaktı. Kıtlık, yapılan soykırım için gizli bir araçtı. bin dokuz yüz otuz iki ve bin dokuz yüz otuz üç yılları arasında Ukrayna'yı kasıp kavuran acımasız kıtlık sırasında yedi milyondan fazla erkek, kadın ve çocuk açlıktan dolayı hayatını kaybetti. Bu ölümcül kıtlık, kuraklık veya kötü hasattan kaynaklanmadı. Aksine Ukrayna halkının ruhunu ve iradesini yok etmeye yönelik zalim ve kasıtlı bir planın sonucuydu. Holodomor faciası yıllar boyunca Sovyetler Birliği tarafından gizlenmişti. Sonraki yıllarda açıklanan rakamlara göre Holodomor neticesinde yedi ila on milyon arasında insanın hayatını kaybettiği bildirilmektedir. Günümüzde ise Holodomor faciasının acısı her Ukraynalı'nın kalbinde yaşamaktadır. Her sene Ukrayna'da ve diğer ülkelerde bu korkunç cinayetin kurbanları düzenlenen törenlerle anılmaktadır.